Amerika Birleşik Devletleri yönetimini de hedef aldı.
Gösterilerde Filistin'e özgürlük, Şeyh Cerrah'ı kurtarın, İsrail şiddetine son sloganları atıldı. Çocuklar da 10.000 kilometre uzakta İsrail bombaları altında can veren Filistinli kardeşleri için yürüdü.
I want her to learn.
Küçük kız kardeşimi de buraya getirdim. Ona her şeyi öğreteceğim. Çünkü o büyüyecek ve dünyada öldürülen masum çocukların haklarını savunacak. Biz soykırıma karşı ayakta kalacağız. Filistin için, Filistinli çocuklar için buradayız.
Kids. We survived.
Filistin'e destek gösterilerinin vazgeçilmez figüranları ultra-ortodoks Yahudiler de gösteride yerini aldı. Beyaz Saray'dan umutsuz görünen göstericiler bu kez kongreye yürüyerek İsrail zulmünün ve Filistin işgalinin sona ermesini istedi.